Şimdi teravih namazının, cemaatle kılınan teravih namazının ilk iki veya dört rekatından önce müezzin efendi İsfahan makamında şöyle bir tesbih, tahmid ve tekbirle girer. Sunuyorum. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim denir. Bir veya birden fazla müezzin varsa birlikte Allahümme salli ala Muhammed denir ve namaza İmam Efendi tekbir alarak girer. Burada bir hata yapılmaktadır, hatırlatıyorum. Müezzinler maalesef birçok yerde salli ala Muhammed diye salavat-ı şerife getirmeye davet ediyorlar ki bu salavat-ı şerife getirin tarzında bir emirdir. Yerine getirilememesi halinde burada kusurlu olan müezzin olacaktır. Onun için biz böyle değil, Allahümme salli ala Muhammed diye salavat-ı şerife getirerek başlattık.